Part 2'den selamlar. Eğer sizin de kabusunuz fermuar dikmekse en pratik şekilde nasıl dikersiniz bu videoda anlatıyorum. Lütfen sonuna kadar takip edin. Dün bitişini yaptığımız çantayı ölçüyoruz. Kılavuz iğnelerimizi koyup askı yerlerini ayarlıyoruz öncelikle. Sabunla işaretledim. İki askının aralığını 16 santim olarak belirledim. Bitiş noktasını da askının arkasında bırakmak çok daha estetik geliyor bana. Umarım siz de aynı şeyi denersiniz. Şimdi askılardan önce fermuar dikmemiz lazım. Fermuarı ikiye ayırıyorum. Metre usulü satılan fermuarlardan kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Bu dikme tekniği çok pratik. Fermuarı ikiye ayırdım. Ölçüsünü alıyorum çantanın içine çok muntazam bir şekilde. Her iki uçtan 3'er santim olacak şekilde, fazlalık olacak şekilde kestim. İsterseniz zorlanıyorsanız, pratiğiniz yoksa çok dikişte teyelleyin önce, ondan sonra makineye oturtun çantanızı ve düz dikişle dikin. Pratiğiniz varsa benim gibi zaten tresip ya da kordon ip size kılavuzluk yapacak. Kaydırmadan başladığınız noktaya kadar dönerek dikişinizi tamamlayın. Her iki ucu da aşağıya doğru kıvırdım. Fermuar başlığını takacağım şimdi. Fermuar başlığını taktıktan sonra altta kalan uçları güzelce sabitliyorum çantaya. Yine düz dikişle ve altta kalan fazlalıkları makasla düzeltip kesiyorum. Şöyle birazcık yaklaştırayım. Nasıl göründüğünü siz de izleyin. O fazlalıkları ben sonra kestim. Şimdi videoda çıkmamış. Evet. O kadar muntazam oluyor ki fermuar. Herhangi bir potluk oluşmuyor.